Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Yine çok çılgın bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Dünyanın en aktif klanına girdik arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bu klanda boş yer bulmak için sıra tutmanız gerekiyor. Önden Alican'ı gönderdim. Alican klanı boş bulduğunda gir. Sen çıkıp ben gireceğim dedim. Anca öyle girebildik arkadaşlar. Köy binası 14'lerin mücadele atabileceği efsane bir klan. Yani dünyanın en iyi oyuncuları da bu klana gelip mücadele deniyorlar. Düzenleri test ediyorlar. Yani hem düzenlerinizi test edebileceğiniz hem de ordularınızı test edebileceğiniz mükemmel bir klan. Klan etiketini hemen söylüyorum. Zaten ekranda da görüyorsunuz. 2 Yalova 99 Pırasa Quaresma Giresun Lüleburgaz 3 Indi yazıyor. Zaten klan duvarında da dünyanın her zaman en aktif klanı olarak çevirmişler, yazmışlar. T14 mücadele klanı, mücadele için gelebilirsiniz yazıyor. Mücadelemizi attık. Klandan da atılmak istemiyoruz. Aktif olmadığınız görüldüğü anda klandan çıkartılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bağış klanı gibi düşünün ama mücadele klanı, yani köy binası 14 seniz ve mücadele ihtiyacınız varsa, test etmeye ihtiyacınız varsa aradığınız klan bu. Zaten bana en çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Abi köy binası 14 mücadele klanı yok mu? Alın buyurun beyler size mücadele klanı. Bu tarz farklı içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız videonun altına yorum desteği patlatmayı unutmayın. 2 saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız klana daha detaylı bir şekilde göz atalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şöyle klana baktığımızda globalde kaçıncı? Çünkü sürekli sıralamada oluyor. Global sıralamada ise 55. sırada. En iyi oyuncular geldiği için ve düzen test ettiği için yüksek kupalı oyuncular gelip gittiği için gördüğünüz gibi globalde de dünya sıralamasında da 55. sırada klan. Hemen şöyle mücadele yakalamak çok zor. Gözünüzü açık tutmanız lazım. Mücadele atar atmaz dalıyorlar. Kaçırdık. Onu da kaçırdık. Hadi bir tanesini yakalayalım. Ejderha binicisi süper okçu saldırısı yapacağız. Bu arada içerik üretici kodumu hala yazmadıysanız oyun içerisinden Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Daha önce yazdıysanız da ara ara siliniyor, yenileniyor arkadaşlar. Dükkandan bir paket satın alırken ya da altın bilet alırken öncesinde kontrol ederseniz de çok sevinirim. Bir yandan gözüm Bu Allah'tan girmedik. Şu baskın madalyaları var ya, mükemmel iş görüyor ya. Şöyle. Orduyu tazeledim. Sonunda yakaladım be. Oo, şimdi klan kalesini tam arkaya indirebilirim bunu. Kartal topun üstünden doğru girebilirim. Tam o klan kalesi çoklu cehennemin. Oraya indirsem belediye binası orayı tamamen dümdüz ederiz. Zeppelin'i gönderdim. Bir tık yukarıdan gitti. Sıkıntı yok. Koruyucunun özelliği. Tam püskürtülerin arasından attım. Direkt klonluyorum süper okçuları. Bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha. Son görünmezliğimi de atıyorum. Buz golemi kral kraliçe. Süper okçular hala hayatta. Orada tazıyı gördüler, onun için bina tarafına sıkmadılar ama her türlü binayı da alacak gücümüz var. Derken şu kelle avcısını hemen göndereyim. Buz büyüsünü de gönderdim orada. Şuradan bir okçu. Şampiyonu hala göndermedim, bekletiyorum. Şampiyonu üstten, şu sağ üstten göndereyim. Yolunu keseyim kral kraliçenin. İçeriye doğru gelsinler. Oo, orada iskelet tuzakları. Kraliçe gelmeden binayı indirtmem lazım. Zehire girer yoksa. Gitme kraliçe, zehire gitme. Zehir aşık kraliçe. Buzu orada bir tane kraliçeyi harcattık, o sıkıntı oldu ya. Buzu arkaya saklayacaktık ya da binaya saklayacaktık. Şampiyonu da hiç iş yaptıramadık. Süper kırıcı da gönderdim ama üçlerdik burayı, ufak tefek hatalar yüzünden gitti.
%84. İyi iyi. Bir mücadele daha atalım. Bizim düzenimiz ne kadar iş yapmış onu bulabilirsem bir göstereyim. Bir tane de kullandığım düzene saldırı attırıyorum arkadaşlar. Koruyucu yürüyüşlü süper atıcı saldırısı. Bakalım düzenimiz ne kadar savunacak. Az önce saldıran biri %13 şey yapıp bırakmış. Herhalde bir şey eksik kaldı. Saldırıya devam etmemiş. Hemen koruyucuya bir öfke büyüsü. Bu saldırıyı bu düzene yapabilmek için bayağı bir prof olman lazım. Çünkü atıcılar aşırı kayar burada. Ve bina en sonda. Yani şu arka taraf kaya saçar 4 tane X'yi, ortada da cehennem kulesi var. Tamamen mayın tarlası orası, yani ölüm alanı diyebiliriz. Şöyle güzel temizlik yaptı. İki öfke harcadı orada. Sürede sıkıntıya düşmemek için. Kraliçe ile hemen koruyucusunu çekti. Şu anda iyi gidiyor. Balonlarını da gönderdi. Şifacılara tanklayacak balonları bayağı. Tomruk fırlatıcı. Enteresan. Bu saldırı tekte kalır gibime geliyor. Hadi bakayım. Erken konuşmak gibi olmasın ama sen o arkadaki savunmalara o orduyu dayandırabilir misin? Ordu zaten döndü. Gördüğünüz gibi. Oo, koruyucunun gücü de erkenden gitti. Ordu tekrardan geri geldi. Son bir öfke büyüsü var. Klan kalemden çıkan tazı bayağı oyalıyor. Hemen bir öfke büyüsü. Hala alabilir yalnız şampiyon da atmadı. Oradaki ağır savunmalardan kurtulmayı başardı adam. Adamdaki şansa bak, ordu ta nereden nereye geri döndü ha. Bizim orada olsa oho sağdan doğru gelirdi. Şampiyon orada durduruyor o süper atıcıları. Rakip şampiyon geliyor. Kraliçe ve şampiyon var. Son bir buz büyüsü kaldı. Arka tarafta kraliçe var. Koruyucu var. Yani iki belediye binasını indirse bile 3 çok zor. Kraliçe özelliğiyle binayı alsa desem. Bir de buzu var. Ama hala alabilir ha. 20 saniye, 19 saniye. İskeletler çıktı orada. Kraliçenin özelliğiyle binayı alıyor.
Dayan lan. 9, 8, 99 faciası mı? Aa, kraliçeye bak. 3, 2, 1. Son salisede aldı valla. Ama var ya harbiden çok şanslıydı ha. Sağ taraftan ta nereden nereye döndü. Tomruk fırlatıcını açtı, duvara döndü süper atıcılar. Güzel daldı adam. Güzel kontrol etti, güzel çevirdi orduyu. Zar zor bir tane daha düzen yakaladım arkadaşlar. Buraya da bir saldırı atalım. Şimdi püskürtücüler içe doğru baktığı için Kartal'ın oradan giremeyiz. Canımızı okurlar. Sol taraftan çaprazlamasına girip üstteki şampiyon tarafındaki püskürtücünün tam üstüne oraya bir yere indirtmeyi deneyeceğiz. Sağ taraftaki püskürtücüye de duruma göre bir tane buz büyüsü atmak zorunda kalabilirim. Zeppelin gönderdim. Bir buz büyüsü hemen. Bir görünmezlik daha. Hemen bir görünmezlik. Bir görünmezlik daha. Son görünmezlik. Lan dışına çıktılar. Kelle avcısı. Üst taraftan zaten geliyorlar. Şampiyon atacağım oradan. Çoklu cehennem kulesinin oraya doğru ama rakip kraliçeye şampiyonu yem etmek istemiyorum. O yüzden bekletiyorum. Şimdi gönderebilirim. Kraliçenin menziline yaklaştılar. Şuradan bir okçu göndereyim. Şampiyonun baş belaları. Barzo iskeletler geldi orada. Ne iskelet çıktın be. Ne iskelet yaptın be köy. Hemen şampiyonun kalkanı fırlatıyorum orada. Bayağı bir zora girdi. Şuradan bir bombacı mülayim. Bombacıyı ben daha önce niye atmadıysam. Kraliçe oyalıyor. Şampiyon indiriyor. Üçledik diye saldıydık köyü ama kraliçe hala hayatta. İyi dayandın kraliçe. Ama her türlü üçledim. Perfect. 3 in the sun.
İşte süper okçulara güzel iş yaptırırsanız bu ordu tadından yenmiyor. Siz de istediğiniz orduyu burada test edebilirsiniz. Ve istediğiniz düzenleri de burada gelip test edebilirsiniz arkadaşlar. Geldik bir eğitici videomuzun daha sonuna. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.